Ay, elim dondu yarıya. Oy oy.
Kahramanmaraş iline otuz beş kilometre gibi çok yakın bir mesafede bulunup e, bin altı yüz metre rakıma çıkan, özellikle serin havası, oksijeni bol, sedir, göknar, e, karaçamlardan oluşan, sık ormanlardan oluşan bir alanımız. Bu alanımız aynı zamanda e, Kahramanmaraş'ta bitki çeşitliliği açısından da öne çıkan, e, özellikle bir kısmı e, Türkiye için endemik olan bitkilerin de bulunduğu, e, halkımızın yoğun olarak e, serin havasından dolayı, e, bol oksijeninden dolayı talep ettiği, özellikle de sıcak yaz aylarında bulunan e, Kahramanmaraş ve civar illerden e, serin bir ortamda bir hafta sonu geçirmek isteyen vatandaşlarımızın talep ettiği bir alanımız.